Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin otuzuncu bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir katı cisim sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Verilen birim küp bulunduğu kare üzerinden kırmızı renkli oklar yönünde doksan derece döndürülerek iki ve üç numaralı karelerin üzerine devrilmiştir. üç numaralı kare üzerinde küpün A noktasının yeni konumu A üssü noktasıdır. Aynı şekilde birim küp başlangıçta bulunduğu kare üzerinden mavi renkli ok yönünde doksan derece döndürülerek dört numaralı kare üzerine devrilmiştir. Küpün A noktasının yeni konumu A iki üssü noktasıdır. Buna göre A üssü ve A iki üssü noktaları arasındaki uzaklık birim cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada bir birim küpümüz var. E, kırmızı oklar yönünde devrildiğinde mesela birinci devrilmede gördüğünüz gibi A'nın yeri e, devrildiğinde şu köşeye gelmiş olur. Bakın şöyle küpü buraya devirdiğimizi düşünelim. Birinci konumda gördüğünüz gibi devrildiğinde A'nın yeri buraya gelmiş oluyor. Daha sonra bir daha devrildiğinde üçüncü kısma geldiğinde gördüğünüz gibi şu şekle gelmiş olur. Ve A'nın yeni yeri bir daha devrildiği için bakın buraya gelmiş olur. Yani A'nın ilk iki devrilmeden sonra üçüncü konumdaki yeri şuraya A üssü demiş. E daha sonra mavi ok yönünde devrildiğinde bu tarafa doğru devrilecek ok yönünde. O zaman da A'nın yeni yeri, şimdi şöyle küpün tekrar çizersek A'nın yeni gördüğünüz gibi bu yönde devrileceği için e, şu kahverengiyle gösterilen kısım zemine gelir. Sarıyla gösterilen kısım öne gelir. Ön yüzde sarıyla gelen kısımda gördüğünüz gibi A iki üssünün yeni yeri şuraya gelmiş olur. Yani A'nın yeni yeri A iki üssü ile göstereceğiz. Bu şekilde gelmiş olur. Yani e, son konumları çizdiğimiz şekilde olmuş oluyor. Ve birim küp dediği için bu e, küplerin bir ayrıtları her yerde bir birimdir. E, buna göre A üssü noktası ile A iki üssü noktası arasındaki en kısa uzaklık gördüğünüz gibi şu kırmızıyla gösterdiğimiz çizgidir. Şimdi onu bulabilmek için de ne yapacağım ben? Bir dik üçgen oluşturmam lazım. Onu yapabilmek için de ben burada şunu birleştiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burası zeminler, e, yan ayrıtlar zemine dik olduğu için gördüğünüz gibi burada böyle bir tane dik üçgen oluşmuş oldu. E, bu dik üçgende Pisagor yapabilmek için ben e, buradaki yatay uzunluğu, yani şuraya ben K noktası dersem K A üssü uzunluğunu bulmam lazım. Onu bulabilmek için de şöyle tamamlayarak göstereyim. Arka taraftan da gösterebilir ama şekil karışacağı için şuradan göstereceğim. E şimdi gördüğünüz gibi burası bir artı birden gördüğünüz gibi iki birim. Aynı şekilde burası bir, burası da bir birim olduğu için şurada morla gösterdiğimiz dik üçgene göre önce Pisagor yapmamız lazım. E burada Pisagor yaptığınızda gördüğünüz gibi burasının ayrıtı iki. E buranın ayrıtı toplamda üç olduğu için üç ile ikinin kareleri toplamının karekökünden şuradaki K A üssü uzunluğumuz gördüğünüz gibi kök on üç olur. Yani üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, toplarsanız on üç. Karekökünü aldığınızda kök on üç. E daha sonra kırmızı dik üçgene göre bize sorulan yer, yani A, A üssü ile A iki üssü arasındaki uzaklıktan olmuş oluyor dolayısıyla.
E, Pisagor yaparsak birin karesi artı kök on üçün karesinin karekökü gelmiş oluyor Pisagor'dan. E buradan açarsam birin karesi bir, kök on üçün karesi on üç, on üç artı birden on dört. Karekökünü aldığınızda cevap gördüğünüz gibi kök on dört birim olmuş oldu. Cevabımız da A seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.